Değerli lav arkadaşlarım, davaya hizmet ederken yorulmak nedir bilmeden, gece gündüz demeden, aşkla, şevkle yürümeye, herkesle kucaklaşarak sıkılmadık el, çalınmadık kapı, girilmedik mahalle, gidilmedik köy kalmayana kadar durmadan, yorulmadan gönüller fethetmeye devam edeceğiz. Bugün buradan bütün teşkilat mensubu arkadaşlarıma sesleniyorum. Değerli yol arkadaşlarım, üstlenmiş olduğumuz görevlerin ne anlama geldiğini idrakinde ve şuurunda olmamız en önemli önceliğimiz olmalıdır. Bizler sırtımızı geriye yaslayarak yaşanan gelişmeleri seyretmek gibi bir lüksümüz olamaz. Bizlerin neme lazımcılık, vurdum duymazlık, sorumsuzluk, kibir ve gurur gibi olumsuz davranışları olamaz.
Bayburt'a 24 Kasım tarihinde 30 saatlik süreyle hiç durmamak şartıyla 1 metre kalınlığında kar yağdı. Yine Salı günü itibariyle başlayıp kar kalınlığı 30 santimi bulan yine bir karla karşılaştık. Biz Bayburt Belediyesi olarak, Bayburt AK Parti Teşkilatı olarak, Bayburt İl Özel İdaresi ve Valiliği olarak Bayburt'taki tüm kamu kurumlarıyla işbirliği içerisinde bıkmadan, usanmadan, yorulmadan ve uyumadan 13 gün 150 kişiyle birlikte 25 tane ekip kurarak toplam çalışan sayımız da 310 kişiydi. 150 kişilik ekip iş makinalarında 13 gün istisnasız çalıştık ve Bayburt'umuzda önemli bir problem olmadan bu afat olarak görülen durumu ortadan kaldırdık. Allah'a sonsuz hamd ediyorum. Şunu ifade edeyim bu arada yine. Yine Allah bize buyuruyor ki size bir iyilik geldiği zaman onlar üzülürler. Size bir kötülük isabet ettiğinde de ellerini ovuşturarak sevinirler ve şunu derler. İyi ki önceden tedbirlerimizi aldık. Ama biz diyoruz ki Allah'ın dediğini, bizim başımıza gelecek olanlar ancak Allah'ın bize verecekleridir. Allah'ın bizim için dilediğinin dışında hiçbir şey bizim başımıza gelmeyecektir. Hiç kimse de bunu bizim başımıza getiremeyecektir.
Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde 22 yıldır sahip çıktık, sahip çıkmaya devam ediyoruz.
22 yıllık süre içinde ülkemizde her alanda sessiz bir devrim yaşandı. Yollarımızla, havaalanlarımızla, tünellerimizle, hızlı trenlerimizle ülkemizde uzak yer kalmadı. Her yer birbirine çok yaklaştı Sayın Bakanım. Trabzon'dan Erzurum'a 9 saate gidilirdi. Şimdi Zıgana tünelimizle 1 saat 15 dakikaya Trabzon'a gidebiliyoruz. Allah sizden razı olsun kıymetli bakanım.
Darısı Topdağ'ına.
Yine sağlık alanında 60 milyar liraya yaklaşan sağlık turizmi gelirimizle, dünyada eşi benzeri olmayan şehir hastaneleri altyapımızla, yine dünyada eşi benzeri olmayan sağlık SGK sistemiyle dünyanın en büyük sağlık organizasyonuna sahip bir ülke haline geldik. Her yıl 3 milyona yakın yurt dışı hasta ülkemize gelip tedavi görüyor ve bu her yıl sayı katlanarak artıyor. Sağlık alanında da ülkemiz dünyanın en üst liglerinden birine gelmiş bulunmakta. Yine havada Kaan'ımızla, karada Altay'ımızla, denizde TCG Anadolu'muzla, İHA'mızla, SİHA'mızla milli savunma alanında %80'e varan yerleşme, millileşme hamleleriyle ülkemiz NATO'ya artık silah satan, İHA satan, SİHA satan bir ülke haline gelmiştir. Allah Cumhurbaşkanımızdan binlerce razı olsun. Gabar'da bugün dünyanın en kaliteli petrolü çıkıyor. Gabar'da, Cudi'de, Karadeniz'de, Akdeniz'de, HES'lerimizle, RES'lerimizle, GES'lerimizle enerjide de tam bağımsızlık yolunda emin adımlarla yürümekteyiz. Ülkemiz her alanda, saymakla bitmeyen yatırımlarımızla birlikte her alanda bölgesel bir güç olmaktan küresel bir güç olmaya doğru emin adımlarla yürümektedir. Tabii bu kazanımları elde etmek kolay olmadı. 22 yıllık bir sürede her dönem bu kutlu yürüyüşü durdurmak, bu kutlu yürüyüşü inkıtaya uğratmak adına şer odakların, emperyallerin oyunları ülkemiz üzerinde bitmedi, bitmeyecek de. Ama Allah'a hamdolsun, Cumhurbaşkanımızın ferasetiyle, gücüyle, kuvvetiyle, Cenab-ı Hakk'ın da inayetiyle bütün şer odaklarını, oyunlarını yüzlerine çarptık, çarpmaya da devam edeceğiz. Üstadın dediği gibi, sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden bir karar vardır. Kader bu sorumluluğu bize yüklemiş. Hiçbir güç odağı, hiçbir emperyal, hiçbir şer odağı kaderin bize bu yüklemiş olduğu sorumluluktan vazgeçirmeyecek inşallah.
Bu vesileyle bizleri Cumhurbaşkanımıza yoldaş yapan, hak davamıza nefer yapan Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar ediyorum. AK Parti bir davadır. AK Parti ümmetin sesidir. AK Parti 2200 yıllık kadim devletimizin ve aziz milletimizin milli ve manevi değerlerinin vücut bulmuş halidir. Cenab-ı Hak bu yoldan bizleri ayırmasın. Bayburt olarak da her dönem Cumhurbaşkanımızın yanında, AK Parti'mizin yanında kale gibi dimdik durduk. Yine 14 Mayıs 28 Mayıs seçimlerinde Cumhur İttifakı olarak en yüksek oy Bayburt'tan rekor bir destekle, Cumhurbaşkanımıza rekor bir destekle yine bu başarıya kendi rekorumuzu kırarak bir başarı daha ekledik. Bu vesileyle bu kıymetli başarılarda katkısı olan teşkilatımıza, teşkilatımızın mensuplarına, ana kadememize ve Cumhur İttifakımıza tekrar ve tekrar tüm Bayburtlu hemşehrilerimiz adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Neler gördük neler, başkayken gölgeler, değişti dengeler.
Allah razı olsun genç kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, yol arkadaşlarım, dava arkadaşlarım. Bu hafta 10 Aralık'ta Dünya İnsan Hakları Günü'nü kutladık. Gazze'de hemen dünyanın gözünün önünde on binlerce insanın %70'i çocuk olmak üzere katledildiği bir ortamda insan haklarının konuşulması aslında çok farklı bir boyutla incelenmeli. Evet, Dünya İnsan Hakları Günü'ydü ve biz Suriye'de Baas rejiminin yerin altı katın altında bile insanları nasıl insanlıktan uzaklaştırdığını, aç ve sefil bir şekilde nasıl zulmettiğini bütün dünya izledi. Bütün dünya insanlığın nasıl yok edildiğini adeta izledi. Ve bütün bunları izlerken biz AK Parti kadroları olarak insanı yaşat ki devlet yaşasın diyen bir anlayışın temsilcileri olarak partimizin kurulduğu günden bu yana politikalarının merkezine insanı oturtan bir hareket olarak aslında partimizle, yol arkadaşlığımızla, liderimizle ve davamızla geleceğe dair bütün dünyanın yeniden umutları olduğumuzun bilincine, farkına varıyoruz. Ülkede başörtülü kadınların başı açıklardan ayrıştırıldığı, İmam hatiplere ve meslek liselerine giden kardeşlerimizin katsayı zulmüne maruz kaldığı günler yaşadık hep birlikte. Ve bütün bu zulme son veren bizim liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan oldu. Bu ülkenin bütün kadınları eşittir diyen, başı açığıyla başörtülüsünü yan yana omuz omuza bu mücadelede birlikte yol arkadaşı kılan ve bu ülkenin bütün kadınlarını her aşamada en üst seviyede yol almasını önünü açan liderimiz oldu. Yine bu ülkenin Kürt kardeşlerimizin Kürtçe konuşmasını sağlayan, Alevi kimliğinin tanınmasını sağlayan, kadın hakları noktasında kadınlarımıza haklarının teslim edilmesini sağlayan, engelli kardeşlerimize yapılan ayrımcılıklara son veren ve onlara, onların ailelerine sahip çıkan, destek olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan oldu.
Tarafımıza ulaşan telgraflar var. Aramızda çok kıymetli konuklar var. Bunların her birini takdim edeceğiz. Ancak süremiz
Öncelikle şunu söylemek isterim değerli kardeşlerim. 14 Mayıs'ta %78.9, 28 Mayıs'ta %82,5 Cumhur İttifakı dayanışmasıyla Cumhurbaşkanımıza Bayburt Kalesi gibi sımsıkı arkasında duran Bayburtluları ben tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah razı olsun sizden değerli kardeşlerim. Hiç kimseye birinciliği kaptırmadınız. Bayburt'a da bu yakışır gerçekten. Onun için Cumhurbaşkanımız da seçimden sonraki ilk ziyaretini, ilk mitingini buraya yaptı. Beraber gelmiştik o zaman Bayburt'a. Sizlerle hemal olmuştuk değerli kardeşlerim. Tabii Cumhurbaşkanımızın riyasetinde, liderliğinde çok işler yaptık. Bakın 2002'de ben Erzurum'da baş mühendis olarak görev yapıyordum. Bir liderin ufku nasıl gördüğünü anlatmak için bunu söylüyorum. O zaman 15.000 kilometre bölünmüş yol demişti. Ben de karayollarında çalışıyorum. Bütün Türkiye'yi bilmiyorum ama bütün Türkiye'yi bilen bir şube müdürü abimiz vardı. Dedim ki ya bir Recep Tayyip Erdoğan çıktı, bir 15.000 kilometre diyor. Hani nedir durumumuz? O zaman 6.000 kilometre civarında. Oturduk haritadan bir hesap yaptık. 8.000 çıktı. Hadi yanılalım dedik, 10.000 çıktı. Şimdi değerli kardeşlerim 15.000'i bitirdik. İkinci 15.000'e de yaklaştık. İleriyi görmek tam da budur. Onun için Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşları olmayı Allah-u Teala bize nasip ettiği için ne kadar şükretsek azdır.
Yolumuza devam edeceğiz değerli kardeşlerim. Biz tabii 6100 kilometreden 29.700 kilometreye bölünmüş yolları çıkardık. Tüneller yaptık, viyadükler yaptık. Dünyanın en büyük köprüsünü yaptık. 2023 metre açıklığında 1915 Çanakkale Köprüsü'nü yaptık. Tüneller yaptık, havaalanları yaptık. Şimdi isterseniz hemen buradan şöyle Bayburt'a doğru geleyim. Sadece 2 kilometre bölünmüş yol vardı. Veya 1 kilometre, tam hatırlamıyorum. 72 kilometre bölünmüş yol yaptık. Hiç sıcak asfalt yokmuş. 85 kilometre sıcak asfalt yaptık. Birçok köprüleri, viyadükleri yaptık. İsterseniz ben bir taraftan şöyle giriş yapmış olayım. Ben şimdi sabah Trabzon'a indim. Hem Trabzon'daki partililerimizi, hemşerilerimizle kısa bir hasbihal ettik. Hem de babamı ziyaret ettim. Bir kere Trabzonlu hemşerilerimizin ve babamın sizlere çok çok selamları var. Öncelikle bunu ileteyim. Tabii Bayburt'un ve Gümüşhane'nin, Trabzon'un hepimiz kardeşiz ama bunların kardeşliği de bir ayrıdır gerçekten. Sadece bir coğrafyadaki komşuluk, birliktelik değil, tarihin köklerine giden bir kardeşliğimiz var. Şimdi yola çıktık, Zigana Tüneli'ni geçtik. 14,5 kilometre değerli kardeşlerim. Avrupa'nın birincisi. Dünyada da ilk 4'te 5'te o sıralarda git git bitmeyen gerçekten bir tünelden geçtik. Çok şükür o Zigana'nın engel tanımaz, engel tanımaz hale getirdik engellerini. Sonra geldik, geçerken zorlandığımız Gümüşhanelilerin, ya bura Gümüşhane buradan kolay geçilmez dedikleri, zorlandığımız Gümüşhane şehir geçişini bypass ederek hem Gümüşhaneli kardeşlerimizin şehir içi trafiğini rahatlattık, hem de Bayburt'a gidecek, bütün güzergahta gidecek olan, seyahat edecek kardeşlerimizin işini kolaylaştırdık. Devam edeyim müsaadenizle. Hemen geldik il sınırımızdan bu tarafa doğru Vauk tünelleri. Bakın çok konuşmuyoruz ama Vauk tünellerinin uzunluğu ne kadar? 1600 metre bir tanesi, 5900 metre de diğeri. Yani 7500 metre civarında Vauk tünellerinde biz devam ediyoruz. Aşağı yukarı yarısına geldik oranın. Yani Gümüşhane ile Bayburt'u da bu vesileyle birbirine biraz daha yakınlaştıracağız. Peki geldik Gümüşhane'ye, Erzurum'a gideceğiz. Erzurum'a gitmek için önümüzde Kop tünelleri var. 6500 metre giriyorsunuz, 6500 metrede ancak o tüneli geçebileceksiniz.
Ama bitmiyor orası, bitmiyor.
Bitmiyor orası.
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim şimdi. Ben girişte bahsettim. Erzurum'da görev yaptım. Ben Erzurum'da görev yaparken de buraları iyi bilirim. Buraların heyelanlarını bilirim, su yapısını bilirim. Gerçekten Türkiye'deki en zor tünellerimizden bir tanesi. Burada belli sıkıntılar da yaşadık. Bakın tünelin içerisindeki çalışmalarda aşağı yukarı 30 tonluk bir eskavatör su boşalımından 200 metre sürüklendi. Böyle zor şartlarda çalışıyoruz. Neredeyiz? %60'ı geçtik. Aşağı yukarı 10.000 metresinin yaklaşık 9.000 metreye geçerek kazmasını, desteklemesini ve önemli bir bölümünün de beton kaplamasını bitirdik. Bakın şu anda Erzurum tarafından yine ufak tefek sıkıntılar var zeminle ilgili. Keşke sağlam olsa da zor kazabilsek. Siz diyeceksiniz ki ya bunları güzel anlatıyorsun da hani bunu ne zaman bitireceğiz? Değerli kardeşlerim, burası tünel. Her metresini göremiyoruz. Bazı zemin zorlukları var. Onu bilmenizi isterim. Ama biz eğer bundan sonraki süreçte ciddi bir sıkıntıyla karşılaşmasak 2026'nın sonunda inşallah KOP'u bitireceğiz değerli kardeşlerim. Erzurum'u biraz daha yaklaştırmış olacağız. Hedefimiz budur. Şimdi tabii biz Salmankaş tünellerini bitirdik yine değerli kardeşlerim. AK Parti hükümetlerimize nasip oldu. 4000 metre uzunluğunda. 4000 metre uzunluğunda. Dile kolay gerçekten. Önemliydi. Onun bağlantı yollarının önemli bir bölümünü yaptık. Geri kalanını da yine yapıyoruz. Peki biz şimdi 26 olan havalimanı sayısını 58'e çıkardık. Çok güzel. Şimdi Trabzon'a gittiğim zaman burada da benzer şeylerle karşılaşıyoruz. Gümüşhane'de kültür aynı. Oradaki hemşerimiz diyor ki ya diyor şu Çanakkale Köprüsü'nü yaptınız ya, Allah razı olsun, çok az çok güzel oldu. Ondan gurur duyduk ama bizim sokağın asfaltını ne zaman yapacaksınız? Şimdi dolayısıyla 58 havaalanına çıkardık. Bayburt'u ne zaman hayata geçireceğiz? Değerli kardeşlerim, tabi biraz eski başladık. Altyapısını bitirdik tamamen. Pistiyle, her şeyle bitmiş durumda. Ne kaldı? Üst yapısı. Ona da başladık. O üst yapıda birazcık dediğim gibi gecikmeler oldu. Biraz pandemi oldu. Biraz deprem oldu. Biz milletvekillerimizle, yine valimizle, belediye başkanımızla, hasılı Gümüşhane ile ve Bayburt'la ilgili olan herkesle Gümüşhane Bayburt Havalimanı'nı çok yakından takip ediyoruz. İnşallah bu sene çalışmalarımıza hız vereceğiz. 2026 yılında da inşallah beraber açacağız orayı sizlerle değerli kardeşlerim. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Biraz geç olacak ama güç olmayacak Allah'ın izniyle. Ona devam ediyoruz. Onun haricinde de iletişimle ilgili gelen yine talepler var. Köylerde, bazı mahallelerde çekmeyen yerler var. Fiber internetle ilgili talepler var. Onları peyderpey karşılıyoruz. Yine buradan ısrar ettiler. Ben de onu söylemeden hani eksik de bir şey bırakayım istemiyorum. Yine sizin Soğanlı tünelleriyle ilgili bir talebiniz var. Şimdi oradaki tüneller bölgesi hariç geri kalan yatırım programını aldık. Şimdi beraberce oranın da yatırım programına alınması, ben dün önceki gün Yaşar Paşam'la da beraberdim. Onun da selamlarını ileteyim. Esasında o gelecekti ama bugünkü programından gelemedi. Dolayısıyla onunla da konuştuk. Yatırım programını aldırmaya gayret edeceğiz kardeşlerim. Orayla ilgili sözümüz de bu olsun. Aldırıp inşallah bir an önce başlamak istiyoruz. Orayı beklediğinizi biliyorum. Şimdi kongre noktasında eksik bir şey bırakmadım herhalde. Daha diyeceğim bir şey var mı?
Demir yolu projesi Sayın Bakanım.
Aşağı, ha?
Demir yolumuz.
Abi demiryolu projesi hepimizin derdi. O da gündemimizde. Önce tabii Sivas'tan önce Kars'a kadar mevcut hattı rehabilite edeceğiz. Sonra da hızlı tren haline getireceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Şimdi
Adayları Bekir Çetin, Halil Çankı, Faik Bayhan, Burhan Altınay, Turgut Kaban. Sahnenin önüne de alabiliriz arkadaşlar. Sahnenin ön tarafı alt kısmını da alabiliriz. İl Demokrasi Hakem Kurulu üye adayları Abdülmuttalip Sancar, Ali Özdemir, Resul
Yardımcısıyla, bakanıyla, milletvekiliyle, belediye başkanıyla, il başkanı ve il yönetimiyle işte.